Merhabalar. 1.8 Problem çözme. Bu bölümde sınava girdiniz, bazı problemlerle karşılaştınız veya karşılaşabileceğiniz problem türlerinden bahsediyor. Bu durumda neler yapılabilir onlardan bahsedecek. Şekil 1.19'daki 8 ohm direncinden geçen akımı bulunuz. 8 ohmluk dirençten geçen akımı bulmamızı istiyor. Ancak 3 voltluk gerilim kaynağının polaritesi belli değil. Böyle bir durumda ne yaparız? Profesöre sorabilirsek, yani hocaya sorabilirsek sorabiliriz. Soramazsak iki durumlu inceleyebiliriz. Eksi veya artı veya artı eksi. Eğer vakit yoksa herhangi bir yönü alarak o şekilde çözüm yapabiliriz. Örneğin ben bir çözüm yapıyorum. Diyorum ki eksi yukarısı artı aşağısı olsun ve 8 ohmluk dirençten geçen akım aşağı yönlü olsun. Şimdi ben burada tabi bunların hepsini anlatacağız. Yani bu geri çözüm yöntemlerinin düğüm analizi, çevre akımları analizi, bunların hepsini anlatacağız. Ancak burada bir çözüm yapıyoruz. Bu çözümü ben bir yapayım. Şimdi burayı bir toprağa bağlarım. Dolayısıyla buranın tamamı, şu görmüş olduğunuz bütün çizgiler 0 volt olur. Bura artı, burası ise eksi olduğu için 3 aşağı düşürürsünüz gerilimi. Yani burası eksi 3 volt olur. Şu çizmiş olduğum hattın tamamı eksi 3 volttur. Burası 0 volt olduğu için, bura eksi, bura artı olduğu için burada artı 5 volttur. 5 arttırırsınız. Ama şuranın gerilimini bilmiyoruz. Buraya da V1 diyorum. Şimdi bir düğümde çıkan akımların toplamı sıfırdır. Benzer şekilde giren akımların toplamı sıfırdır. Ben burada çıkan akımların toplamı olarak alacağım. Yani düğüm gerilimler yöntemini kullanacağım. Şimdi buradaki gerilimden burayı çıkarıp dirence bölersem çıkan akımı verir. Değil mi? Şimdi bu gerilimden burayı çıkarırsam bura artı, bura eksi olacak şekilde buranın polaritesi. Gerilimdir. Gerilimi bulduk. Gerilimi de dirence bölersek akımı verir. Dolayısıyla nedir? Şu çıkan akım V1 eksi 5 bölü 2. Bu çıkan akım. Şimdi bu yöne bakıyorum. Buradan çıkan akıma bakalım. V1'den eksi 3'ü çıkarıp 4'e bölersem bu çıkan akımı bulurum. Artı diyorum. V1 eksi eksi artı yaptı. 3 bölü 4.
Artı diyorum. Daha sonra şu çıkan akım I8 ohm nedir? V1'den 0'ı çıkarıp 8'e bölersiniz. Yani V1 eksi 0 bölü 8. Bütün çıkan akımların toplamı, yani bu çıkan akım, bu çıkan akım, bu çıkan akım. Bütün çıkan akım toplamı, bu düğümden çıkan akımların toplamı sıfırdır. Kirchhoff akımlar kanunu. Daha sonra payda eşitlersiniz. Bunu 4 ile, bunu 2 ile, bunu 1 ile 4 çarpı 4V1 eksi 20 artı 2V1 artı 6 artı V1 bölü 8, 8 sıfırla çarpınca gider zaten. 4, 5, 6, 7 V1 eksi 20 artı eksi 14 eşittir 0. V1 buradan 2 volt olarak gelir. Şurası 2 volt. Bize 8 ohmluk dirençten geçen akımı soruyor. Zaten nedir? O da şu zaten biliyorsunuz ki V1 bölü 8. Üzerinde 2 volt var. Bura artı, bura eksi olacak şekilde burada 2 volt var. 2 voltu 8'e bölerseniz I 8 ohmluk dirençten geçen akım 0.25 amper. Tabi bu çözümü yaptık. Ama tabi ne diyor? Amacımız problem çözme. Problemi tanımlarız. Basit bir örnek olmasına rağmen 3 voltluk kaynağın polaritesi belirsizdir. Çözüm için şu seçenekler mevcuttur. Polariteyi profesöre, hocaya sormak. Zaman varsa her iki polarite durumu için ayrı ayrı çözüm yapmak. Zaman yoksa bir varsayım yapıp belgelemek. Örnekte profesörün kaynağın altının artı olduğunu söylediği varsayılmıştır. Biraz önce çözdüğümüz gibi. Bilinenleri sunma. Devre net bir şekilde etiketlenerek 8 ohmluk dirençteki akımın bulunması istenmektedir. Problemin doğru tanımlandığından emin olmak için profesöre doğrulama yapılması önerilir. Çözüm yöntemleri. Bu problem için 3 analiz yöntemi kullanılabilir. Devre analizi, Kirchhoff ve Ohm yasaları. Bunları anlatacağız. Düğüm nodal analizi anlatacağız. Biraz önce çözdük. Çevre akımları analizi. Bunları kullanacağız. I8 ohm için en verimli yöntem tek bilinmeyen denklem gerektiren düğüm analizidir. Biraz önce yaptığımız gibi. Buraya V1 dedik. Burası 5 volt oldu. Buraya toprağa bağladığım için. Burası eksi 3 volt oldu. Düğüm analizi kullanarak çözeceğiz. Çözüm denemesini gerçekleştirelim. Özellikle I8 ohm'u bulmak için gereken tüm denklemleri yazalım. I8 ohm'daki akım I2 denmiş.
I2 V1 bölü 8'dir. Biraz önce bizim yaptığımız gibi. I8 ohm V1 bölü 8. Dolayısıyla çıkan akımların toplamı I1 artı I2 artı I3 toplamı 0. Şimdi V1 eksi 5 yani V1 eksi 5 bölü 2'den I1 akımını veriyor. Bu I1 akımı. V1 eksi 0 bölü 2'den şu I2 akımı. V1 eksi eksi 3'ten V1 artı 3 bölü 4'ten bu da I3 akımı. Çıkan akımların toplamı 0'dır. Bir düğümden çıkan akımların toplamı 0'dır. Bunu da çözdüğümüzde V1 2 volt olarak buluyoruz. V1 bölü 8'de I2 akımıydı. O da I8 ohmluk akımdı. 0.25 amper olarak buluruz. Şimdi çözümü değerlendirip ve doğrulamasını kontrol edelim. Sonuçları kontrol etmek için Kirchhoff gerilim yasasını kullanırız. I1 akımı V1 eksi 5 bölü 2'den eksi 1,5 amper. I2 0.25 amper, bunu bulduk. I3 akımı da V1 artı 3 bölü 4'ten 2 artı 3 bölü 4'ten 1.25 amper. Gerçekten doğru mu bakalım. I1 dediğim eksi 1,5 amper. Dolayısıyla bu yöne doğru 1,5 ampermiş. I2 0.25 amper. I3 1.25 amper. Ne oluyor? 1,5 amperin 1.25'i bu tarafa gidiyor. 0.25'i buraya gidiyor. Dolayısıyla doğrulandı. Çevre için Kirchhoff gerilimler yasasını kullanabiliriz. Burası 2 volttu. Bura 5 volt. Bunun üzerine ne düşüyor? 5 eksi 2 3 volt. Artı eksi olacak şekilde. Bura 2 volt. Bura eksi 3 volt. 2'den 3 çıktı 5 volt. Burası 5 volt. Şimdi bunu kullanacağız. Buradan başlıyorum. Eksi 5. Döngü 1'i deniyorum. Sonra artı 3. Şurayı bulmadık. Şimdi bura 2 volt olduğu için şuraya da 2 volt geliyor. Şimdi artı 2 eşittir 0. Çevre 1 tam doğrulandı. Şimdi buraya geliyorum. Buradan tutalım. Şöyle dönelim. Döngü 2 yönünde. Eksi 2 volt. Şöyle dönüyoruz. Artı 5 volt. Sonra buradan geliyorum. Eksi 3 volt. 0. İki döngü de doğrulandı. Dolayısıyla 8 ohmluk dirençten aşağı doğru akan akım 0.25 amperdir diyebiliriz. Tabii bu bir çözüm yöntemiydi. Bu çözüm yöntemleri tek tek anlatacağız ve çok fazla soru çözeceğiz. Bu dersin amacı zaten soru çözmek ağırlıklı olduğu için çok fazla soru çözeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.